Selam dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek bir tarif vermeye geldim ve bu videoyu çekmekten çok yoruldum. Bu kaçıncı ses kaydedişim bilmiyorum. Bir türlü beğenemedim videoyu ve ses kaydını. O yüzden videoyu da çok kez çektim. Ses kaydını da yaklaşık 15-20 kez falan çekiyorum. Bugün sizlere ballı kronfleksli krokan tarifi vereceğim. Hemen tarife geçeceğim çünkü artık konuşmaktan dediğim gibi çok yoruldum. 2 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum ben burada. İsterseniz siz de margarin kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa onunla yapın. Üzerine de 2 tane metro çikolatayı dilimliyoruz. Daha çabuk erisin diye ona ekliyoruz. Ben arasına 4 kare de bitter çikolata koydum. Hem rengini koyultuyor hem de bitter çikolatanın tadını seviyorum. O yüzden siz de isterseniz ekleyebilirsiniz. Bunu iyice karıştırıyoruz. Altının çok kısık olması gerek. Çikolatalar yanmasın. Hani tam açıkla kapalı arasında bir şey vardır. Ya tüp kapalı olur ya da çok azıcık açık olur. İşte ona göre ayarlıyorsunuz tüpünüzü. Öyle yapınca yanması imkansız gibi bir şey oluyor. Bunu iyice karıştırıyorsunuz ve karıştırmayı bırakmıyorsunuz. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı bal ekliyorum. İsterseniz daha çok da ekleyebilirsiniz ya da daha az da ekleyebilirsiniz. Ama daha az ekleyince tadı güzel olmuyor. Her çeşit denedim. Daha çok eklerseniz de bayağı tatlı bir şey olur. O yüzden en ideali 2 yemek kaşığı baldır. Ben içine fındık ekliyorum. Çünkü evde çekilmiş fındık vardı. Eklemek zorunda değilsiniz eğer yapmak isterseniz. Pek bir tat farkı da olmuyor zaten. İyice karıştırdıktan sonra ben şu an neye koyacağımı hazırlıyorum. Arada bir de karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada inanılmaz ciddiyim. Nedenini ben de bilmiyorum. Çok fazla gerginim. Bu yüzden sizden çok özür diliyorum. Bu durumuma alışık olmadığınızdan eminim. Artık altını kapatacağım. Kahvaltılık gevreğiyle birlikte çok yavaş karıştırılıyor ve ben yanmasını istemiyorum. Siz de o yüzden kahvaltılık gevreğini ekledikten sonra altını kapatıp karıştırmaya devam edin. İyice karıştırın kahvaltılık gevreğiyle birlikte çikolatalar ikisi birbirine karışsın. Öyle daha güzel oluyor. Hani biri açık renk, biri koyu renk olmasın. Hem görüntü açısından hem de tat açısından hepsi aynı olsun. Gördüğünüz gibi altını kapattım sanırım burada. Karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra miktarını nasıl istiyorsanız, kaç kişiyseniz, biz 4 kişiyiz o yüzden az yapıyorum ben. Ona göre siz de ayarlayabilirsiniz. Rengine göre, miktarına göre nasıl olsun istiyorsanız. İyice karıştırmaya devam ediyorum. Artık birbirlerine yapışmaya başladılar ve kıvamı oldu. Altını açıyorum ve birazcık daha ısıtıyorum bunları. Çünkü daha çabuk birbirine yapışsın ve daha kolay şekil alsın diye. Altını çok az açıp karıştırmaya devam ettikten sonra artık hazırladığım cupcake kaplarına koyuyorum. İsterseniz siz bir fincana koyup ters de çevirebilirsiniz. Ben sadece video çektiğim için, güzel dursun istediğim için bunlara koyuyorum. Normalde ben de fincana koyup ters çeviriyorum.
Burada geri zekalı gibi koyamıyorum. Birazcık salağım herhalde. Niye bilmiyorum. Üzerine eklediğim bal da çok gereksiz. Az önce kaşıkla artan balı öylesine üstüne koymak istedim. Araya gitsin istemedim. Yani üzerine bal eklemenize falan gerek yok. Zaten yapmak istiyorsanız lütfen gidin yemek kanalından izleyin ama benim videomda izleyin. Ay çok ciddiyim ya. Neyse, burada dediğim gibi geri zekalı gibi koymaya çalışıyorum ama koyamıyorum. En iyisi koyup geleyim diyorum. Burada da kendimi sövüyorum, çok eminim. Ve bunu koyup geliyorum. Son olarak bu şekilde görünüyor. Gerçekten 10 dakikada yapılabilecek bir tarif. Şu an kısalttım, 5 dakika falan sürecek. Bu da artan kahvaltılık gevreği. Onu şu an yiyeceğiz. Bunları da yarın yemek için ayırıyorum. Bu arada yarın değil, sonraki gün sanırım bayram. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu da umarım beğenirsiniz.